Günlerdir Şeyh Cerrah'ta Filistinlilerin evlerine hukuksuz şekilde el koyan ve gerginliği tırmandıran İsrail yönetimi, daha sonra Mescid-i Aksa'ya saldırmıştı. İsrail polisi, Aksa'da iftar eden ve ibadet yapan Müslümanları hedef almış, göz yaşartıcı gaz ve plastik mermi kullanmıştı. Filistinliler ise Harem-ü Şerif'ten ayrılmayarak, nöbet tutmaya başlamıştı. İsrail polisi ise ertesi sabah, işgal altındaki Mescid-i Aksa'da baskınları önlemek için nöbet tutan Filistinlilere müdahale etmişti. Bu müdahale sonrası yüzlerce Müslüman yaralanmıştı. İşgalci Tel Aviv yönetimi ise daha sonra Gazze'ye saldırılar başlattı. İki ülke arasındaki gerilim devam ederken, bölgede yaşanan gelişmeleri gün içinde sizlere bu haberimizde aktaracağız. Uluslararası Af Örgütü, İsrail'in Gazze'de uyarı yapmadan meskun evlere düzenlediği 4 ölümcül saldırıyı belgeledik. İsrail'in sebepsiz ev bombardımanı, savaş suçu ve insanlığa karşı suç anlamına geliyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni İsrail'in Gazze'deki sivillerin evlerine düzenlediği bombalı saldırıyı soruşturmaya çağırıyoruz. Çin Dışişleri Bakanlığı, Gazze'de derhal ateşkes ve şiddetin durdurulması çağrısında bulunuyoruz. İki devletli çözüme olan sıkı bağlılığımızı yineliyoruz. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, İsrailli mevkidaşı Gabi Ashkenazi'yi ağırladı. İkili, baş başa görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Maas basın toplantısında şu açıklamaları yaptı: Gazze'den atılan Hamas roketleri karşısında İsrail'in yanındayız ve destekliyoruz. İsrail'in kendini savunma hakkı var, Filistinlilerin ve İsraillilerin barış içinde yaşayabilmesi için iki devletli çözümden yanayız. Yaşanan insani durumlardan dolayı endişeliyiz. Mevcut durum bu haliyle devam etmemeli. Ateşkes çağrısında bulunuyoruz. İsrailli bakan ise, Almanya İsrail'in meşru müdafaa hakkını savunuyor, Hamas'ı kınıyor, dedi ve Berlin'in bu desteğinin kendileri için çok önemli olduğunu kaydetti.